Yoğurdun içerisinde görebilirsin, gözlerinin önüne sokabilirsin. Bak, ha, denize dalar gibi yap tabii. Heh, aynen öyle işte. Senelerde yabancılar üç dakikada buldu mu? Vallahi buldu. Samet buldu.
Tüm Silivri'nin önünde benimle evlenir misin?
Çok güzel.
Bu Silivri tamamen herkes şahit olsun. Evet.
Bravo. Şiddetli rüzgar nedeniyle sahil yerde gece pazarının olduğu bölgede basketbol turnuvası üç gündür devam ediyor.
Ya böyle bir şey beklemiyordum. Doğum günümdü dün. Aslında ben dün bekliyordum. Oradan çıkan küçük o kağıt parçasını ben şey zannettim, altın zannettim.
Bugün de devam etti. Yarın artık finaller oynanacak.
Böyle bir şey beklemiyordum yani. Çok hoşuma gitti.
Plaj voleybolu turnuvasında da finaller oynanacak.
Allah herkese nasip etsin.
Ee, Binlerce kişinin önünde bunu yapmak gerçekten çok güzel.
Çalışmaları saat on dörtte başlıyor, on sekize kadar devam ediyor.
Hani e, herkes cesaret edemez.
Satranç turnuvamız devam ediyor.
Ama bir şey, bir ciddi bir yola gireceksen cesaret diye bir şey olmaması gerekiyor.
Yarın final günü Kale Park'ta yapılıyor satranç turnuvamız. Hem daha serin hem daha keskin olduğundan dolayı.
Sonuçta bir kere oluyor. Hayatta bir kere bu şey gerçekleşmiş oluyor. Onu da en iyisinin olmasını istedim herkesin göz önünde.
Ayrıca yarın yine
Yok olmak diyor beni, yar ben yokum yok zaten.
sanat okulları yılın en başarılı albümü iki bin on üç yılında
Bana günah, ben de duyar başımı sen.
üçüncü Medyo.
Sana bir söz yazdım bugün, yollarım rüzgarla. İçinde gözyaşı vardı küçücük bir adam. Eskilerden kalma bir sayfaydı, sararmıştı. Yüreğim paramparça, içimde gitmeyen bir acı kanıyor da akmıyor, bitmiyor, tarifsiz ve yalancı.
En son haber nokta com.